Kardeşlerim, kesinlikle, kesinlikle ekmekten ibaret değildir hayat. Hayatın çok önemli bir parçasıdır ama. Buna itiraz edemeyiz. Namaz da böyle, oruç da böyle, zikir de böyle, Kur'an okumak da böyle. Çok basit bir örnek vereyim. Herhangi bir Müslüman çocuğunu mükemmel bir hafız yetiştirmekle elhamdülillah çocuk yetiştirdik demiş olamaz. Müslümanlık hafız olmaktan ibaret mi? Niye matematik bilmiyor çocuğun? Bir bakkalda bile hesap yapamayacak birisinin hafız olması Kur'an'a leke değil mi? İş göremezler, iş beceremezler mi hafız olur demek istiyoruz biz? Bir tuşa basmakla yazı üretemeyiz.